Merhaba arkadaşlar. Bu derste PHP sınıflara giriş yapacağız. Daha doğrusu PHP'nin OOP bölümüne giriş yapacağız. OOP nedir? Object Oriented Programming, yani nesne yönelimli programlamaya giriş yapacağız. Dilerseniz sınıflardan başlayalım. Sınıflar değişken ve fonksiyonları içerir. Sınıf elemanı olan değişkenler genellikle özellik veya öz nitelik, sınıf elemanı olan fonksiyonlar ise metot veya yöntem olarak adlandırılır. Şimdi bu dersimizde bir sınıf, yani bir class nasıl oluşacak? Onlara bakalım. Sınıfı oluşturmak için veya class oluşturmak için bu ders kapsamında ben bunlara sınıf değil de class diyeceğim. Şu şekilde önce PHP taglarımızı oluşturuyoruz. Ve buraya gelip class diyoruz. Class ve class'ımızın ismini belirtiyoruz. Diyelim ki ilk sınıf. Daha sonra süslü parantezleri açıyoruz ve bu sayede biz bir class oluşturmuş oluyoruz. Bu class'ları şöyle düşünebilirsiniz. Yani PHP'de neden bu kadar önemli diye soruyor olacak olursanız, class'lar bir inşaat yaptığınızı varsayalım. Bu inşaatta neler gerekli? Tuğladır, çimentodur, demirdir. Bunlar gerekli. Bunlar nedir? Ayrı ayrı bölmelerde tutulur. Yani biz de class'larla aslında böyle bir şey yapacağız. Yani üyeler adında bir class'ımız olacak, yorumlar adında bir class'ımız olacak. Yani biz bu class'larla daha düzenli bir yapı oluşturacağız. Yani daha anlaşılır bir yapı oluşturacağız. Ve bu sayede bir yazdığımız kodu bir yıl sonra, bir yıl önceye de gitsek o kodu kolaylıkla anlayabileceğiz. Bu dersimiz sadece class oluşturmayla ilgiliydi. Yani class'lara bir giriş yapıp class'ı nasıl oluşturmakla ilgiliydi. Bir sonraki derste class'ların derinlemesine ineceğiz ve bu ders kapsamında class'ları, yani PHP ile OOP programlamayı siz de öğrenmiş olacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.